Tarihin en büyük gizemlerinden birine hazır mısınız? Nefertiti sadece bir kraliçe değil, Antik Mısır'ı yerinden oynatan bir devrimciydi. Kocası Akhenaten ile birlikte 1000 yıllık tanrıları reddettiler ve tarihin ilk tek tanrılı inancını başlattılar. Onu sadece meşhur büstündeki zarafetiyle tanıyoruz. Ancak o göründüğünden çok daha fazlasıydı. Firavun'la eşit güçte hüküm sürdü, savaş arabalarını sürdü ve düşmanlarını cezalandırdı. Bazı kanıtlara göre kocasının ölümünden sonra Mısır'ı tek başına bir firavun olarak yönetti. Fakat zirvedeyken bir anda tarih sahnesinden silindi. Ne bir iz bıraktı ne de bir mezar. Bugün hala arkeologlar Krallar Vadisi'nin karanlık köşelerinde onun gizli odasını arıyor. Peki sizce binlerce yıldır saklanan bu mezar bir gün bulunabilecek mi? Yoksa Nefertiti sırlarıyla kalmayı mı tercih etti? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum ve daha fazla gizem için takipte kalın.